Kalabalıklarda yalnızlık, yarını ummayan umutsuzluk, nedeni olmayan mutsuzluk çekmek ne demek? Kalabalıklarda yalnızlık, yarını olmayan umutsuzluk, nedeni olmayan mutsuzluk çekmek ne demek? Ne demek, ne demek unutmak, onca mazlum el açarken onu duymazdan gelmek. Yanalım, yanalım, karartmayalım gülleri, tutalım rahmetin kanatlarını. Yakalım, yakalım ışıklarını göklerin, şahit olsun cennetin kuşları. Kalabalıklarda yalnızlık, yarını ummayan umutsuzluk, nedeni olmayan mutsuzluk çekmek ne demek? Kalabalıklarda yalnızlık, yarını ummayan umutsuzluk, nedeni olmayan mutsuzluk çekmek ne demek? Ne demek, ne demek unutmak, gökte yıldız, ay doğarken onu görmezden gelmek. Yanalım, yanalım ışıklarını göklerin, tutalım rahmetin kanatlarını. Yanalım, yanalım, karartmayalım gülleri, tutalım rahmetin kanatlarını. Yakalım, yakalım ışıklarını göklerin, şahit olsun cennetin kuşları. Şahit olsun cennetin kuşları.